Merhaba arkadaşlar. Hayırlı, bol bereketli, sağlıklı, sıhhatli gününüz olsun. Güne başladık yine. Saat şu anda on bir falan arkadaşlar. Kahvaltımı falan yaptım. Oğuzhan kalkmadı. Ona da dedim o çay, çaydanlık hala ocakta duruyor. Patates kızartması da duruyor. Birazını ben yedim, birazını ona bıraktım. Derken arkadaşlar ne, ne yapayım ne yapayım bu dedim, kabak geçen tatlısını yapmıştım. Şöyle göstereyim. Kabağım çok güzel. Maşallah varmış, kendi ürünüm. Biliyorsunuz sağlık, hayat, her şey doğada kaldı artık. E, doğallıkta kaldı arkadaşlar. Bunlar da benim hep kendi el emeğim, kendi yetiştirmem. Bugün camları silecektim. E, baktım hava bulutlandı. Düdük gibi ötüyor yine. Bunları arkadaşlar doğradım, temizledim. Şimdi yıkayıp tencereye koyacağım. Sizler nasılsınız canım, canlarım? Nasıl geçiyor günleriniz? İnanır mısınız? Akşam olurken sabah oluyor, sabah olurken akşam oluyor. Dişimi çıkarttım yer veya iyileşti arkadaşlar. Allah'ın izniyle pazartesi günü niyetlenmeyi düşünüyorum. Allah izin destur verirse tabii ki. Dedim bunlar şekerlenip akşama kadar şeker, akşam üzeri saat dörde dört beşe kadar şeker durursa bunları dedim bir kabak tatlısı yaparım yine veya pişiririm arkadaşlar. Eşim çok tatlı seviyor. Ben tatlı sevmiyorum. Bak hiç su katmıyorum. Ben aşırı tatlı sevmiyorum bir şey. O çok tatlı seviyor. O da görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da üç tane yoğurdumun e, kaymağı canlar. Böyle zeytin kabı, böyle bir kaba biriktirdim bunları. Dışarı çıkardım. Şimdi dışarıda biraz buzdolabından çıkan kaymak kendini koyuverecek. Birazdan bunu tereyağı yapacağız. Bunları böyle yaptım arkadaşlar. Bunu da böyle bir çalkalayıvereyim de temiz zaten. Sudan mı çıkıyor ellerimiz canlar? Akşama kadar sudan mı çıkıyor ellerimiz? Boğaz. Boğaz telaşı. Hani iki tane de adam olduktan sonra arkadaşlar, bir de günlük yedi, günlük yedikten sonra benim günlerim böyle hep mutfakta geçiyor. Hem hep hizmette geçiyor. Allah'a şükür ki işte o arada saatleri bile bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Anca ne saatlere ayarlıyorum? Ezan saatleri işte o kadar. Saatine gününe bile alakam olmuyor. Öyle bir yoğun e, maratonlu günümüz geçiyor. Bir de size dışarı göstereyim. Salonun temizliğinden başlayalım arkadaşlar. Buraları delip topladım yine. Yemek yerken yine olacak. Yemek yaparken. Dışarıda bir göstereyim size. Hemen salonu. Bakın arkadaşlar, sabah saatleri oldu, olmasına rağmen hava e, Veya tutkun. Ee, şey söylüyor, kar yağışı söylemişler. Ah kuşlara kurban olayım. Yağmur kuşu bunlar canlar. Bunlar yağmur yağdırma kuşu, yağmur kuşu yani. Balıkçı kuşları, yağmur kuşu. E, ha geldi ha gelecek. Bir doktora git arkadaşlar, sürün sürün. Bir derman bulamıyorsun, bir şey bulamıyorsun. Bana sürekli dedikleri ayağım için, ayağım iyi değil, ayağım iyi değil, korkuyorum doktor hanım dedim. Geçen benim ayağım en sonunda kötüye karacak dedim. Kilo verecek, kilo verecek. Ya istedim yedi sekiz on tane hap içen günde ne kadar kilo verebilir mi? Bunu söyledim. Yürüyüşü yasak ediyorsun, bana kilo ver diyorsun dedim. Nasıl olacak? Yemeyeceksin, yemeyeceksin. Bana öyle diyor. Ya tutacaktım boğazından. İşte canlar, geçelim şimdi salonun temizliğine. Şimdi arkadaşlar bak, cam eşya, elektrik süpürgesini çektim. E, altında kıllar var diye bazen beren geliyor, bir şeyler yapıyor diye ondan süpürgenin ucuyla da çektim. Sonra şimdi e, hemen evi silmeden önce önce cam eşyalarını sileceğim. Çünkü basacağım ya sildiğim yerlere. O zaman da olmuyor. Ben böyle bir şey aldım. Da çok da memnun kaldım arkadaşlar. Ki doğal olmayan her şeyden memnun kalıyoruz gerçi. Şöyle. Bunu olan şimdi arkadaşlar cam eşyalarımı komple tozunu alacağım. Ondan sonra alt tabanları sileceğim. O ıslak mendillerle arkadaşlar yıkadım, azıcık sabun sürdüm. Koltukların e, silme gibi değil de şöyle tozunu alma gibi yapacağım bak.
Şuna bakın arkadaşlar. Şimdi yıkayıp yıkayıp geliyorum bunları. Öbür koltukları da alayım. Ondan sonra yerleri sileceğim. Canlar, ben salonumu vallahi arkadaşlar inanır mısınız ikindi ezanı okundu. Salon değil sadece. Benim ağırlığım bugün salondu. Odalarımdan, salonumdan, tuvaletimden, banyomdan çıktım. Bakın şu dediğim bez. Arkadaşlar işte diyorum ki size doğal olmadığı için mi bu kadar güzel. Pırıl pırıl yapıyor. Camlarda toz bırakmıyor, iz bırakmıyor. Yerlerde inanır mısınız dört beş tanesini alacağım, koltuklarım bile yani dünkü koltuğuyla bugünkü koltuğun rengi bile değişti. Her yerin tozunu aldım ve kolay kolay da tozlanmıyor. iki üç günde bir. Bakın arkadaşlar koltukların şeylerine aslında silmedim, tozunu aldım. Silmedim, bir gün sileceğim. Şimdi artık akşam oldu da başka yemeklere. Yemeklere, başka işime arkadaşlar. Diyemedim. Bak bunun şeyini yapmamışım. Heh. Buraları falan. Ben bazen ütülüyorum arkadaşlar da bazen bunları ütülemiyorum. Ütülemeden koyuyorum böyle. Benim canlarıma baksanıza siz. Eşimin on sekiz yaşındaki hali. Bunları ben çok gösterdim arkadaşlar. Seviyorum ben bunları göstereyim işte böyle. Altın kızım, altın oğlum bunu benim onlar. İşte o canlar. Böyle camları silecektim ama yağmurlu hava yağıyor gerçekten. Şimdi size dışarı tekrar gösteririm. Ay bu koltuklar bile açıldı. <laughs> Çok pismişim ben ya. Böyle canlar. Salonum bitti. E, tuvalet banyom bitti. Öbür odalarım bitti. Şimdi mutfağı, hem mutfağı temizliyorum hem de akşam yemeğimi hazırlıyorum artık. Buyurun akşam yemeğine geçelim. Demiştim ya arkadaşlar size. Mutfağımla e, ön balkonum kaldı. Biz ön balkonu çok kullanıyoruz. Yine son on kilo süt getirmiştim ya. Buna şey yapacaktım. Koy arkadaşlar. Eğer ki krem peynirim güzel ilerleseydi, onu çok şey izlenmelerim güzel olsaydı bundan da doğal kaşar peyniri yapacaktım. Ama yoğurt yapacağım. Şimdi yağmur başladı canlar. Yağmur başladı. Ee, şu anda inanır mısınız ikindi ezanı dokundu. E tabi arada hiç boş durmadık. Hep koşuşturduk. Şimdi ne yapıyoruz artık? Hem mutfak temizliğimize hem akşam hazırlığımıza bak girişiyoruz.
Arkadaşlar bak kabağım e, şekerini eritmiş. Ben şimdi bunu kısık ateşe hemen ocağa koyuyorum. Onu ocağa koydum canlar. Dedim ya size. Şunları da atmış oğlum. Hemen onları şöyle yapayım da. Lavabonun içinde kalmasın. Daha sonra ben bunları makineye dizerim. Burada arkadaşlar kaymağım. Azıcık kaymağıma oda sıcaklığına gelsin diye zaten çıkaralı epey oluyor. Ben bunu arkadaşlar böyle yapa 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 kaymağı tereyağına çevireceğim. Hakiki tereyağı arkadaşlar bu. Öyle sütten değil, çiğ sütten tereyağı olmaz canlar. Çok yapıyorlar, görüyoruz. Yoğurdun üzerinden yaparız veya pişmiş sütün üzerinden, çiğ sütün üzerinden gelen tereyağı tereyağı değildir. Neyse ben şu kapıyı da kapatayım. Videomda biraz yer var arkadaşlar. Hemen bir bohça yapacağım şimdi akşamı. Yemeklerimin yapılışını göz yapmayacağım zaten. Hani ben günlük olarak bugün temizliğe, salon temizliğine önem verdim. Gece gündüz nasıl olsa elimiz sudan çıkmıyor ama olsun. Ben bunu bu şekilde arkadaşlar bir beş dakika çalkalayacağım. Bakın canlar. Ama yaklaşık <laughs> on dakikadan beri çalkalıyorum. Şöyle üzerini göstereyim. Bak kapağını da göstereyim, içini de göstereyim. Kaymaklanmaya başladı. Tereyağı o kadar kolay bir şey değildir arkadaşlar. Ta bak iki üç dakikası var bunun. Tereyağı yapmak o kadar basit bir şey değildir yani. Öyle aman tekneler içinde, şeyler içinde çiğ sütten alma şeyinize bile sorun. Ha, hepimiz alıyoruz marketlerde. Ne olduğunu bilmiyoruz ama el yapımı derseniz önceden şey vardı, yayık bilmeyiz biz, fıtın. Böyle şey, şipşi vardı, hıtın. O hıtında en az yarım saat annem gibi böyle yoğurdu. E, şipşek, şipşeyle böyle vurarlardı arkadaşlar. Öyle tereyağı olurdu, saf doğal tereyağı. Bu işte onlara benzer. Şimdi bir de şöyle göstereyim. Bak oluştu tereyağı. Toparlanacak artık, toparlanması lazım. Şimdi böyle bu şekil toparlamaya çalışacağız. Ilık suyu bir kere koyacağız canlar. Ilık sudan sonra soğuk su. E, iki dakikada, üç dakikada bir soğuk su, iki üç dakikada bir soğuk su tereyağının toparlanması için. Bir iki dakikası daha var. Bakın arkadaşlar. Tereyağımız oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bak. Yine kapatın kapağını, kapağını kapayacağım. Tereyağı topluyorum şimdi bir yer, yukarı bir araya topluyorum tereyağını. Üç tane yoğurdun kaymağı bu. Toplandı. Bismillahirrahmanirrahim. Bak.
Bunu e, hamur yoğururken mutlaka hamurun içine koyarım. Bardak bardak koyarım, yine koyarım arkadaşlar. Şimdi tekrar ben bunu süzgeçten geçirip süzeceğim çünkü. O kenarda dursun. Şimdi soğuk su bölümünü açıyoruz bak. Soğuk su. Şimdi elimizle bakın tereyağını. Suyu kapatalım. Kaymağından ayırıyoruz şimdi de. İşte arkadaşlar gerçek doğal tereyağı bizim e, ben de gördüklerimden budur. Ne var burada? Çok olsa yüz elli veya iki yüz gram arkadaşlar. Ama gerçek tereyağı azıcık tuz e, serpip böyle bir şey alacağım. Ben böyle göstermek için, yapmak için bunu yaptım. Buzdolabında kahvaltılarda gönül rahatlığıyla yiyebileceğimiz son derece mükemmel el yapımı hiç doğal tereyağı. Akşama baktım ekmeğim az. Dedim ayran da ziyan etmem. Tabii ki hepsini koyarsam şey olur. Mayanın da yarısını. Burayı da beş bardak kadar un aldım. Şöyle şey, tuzunu koydum. Sıcak yerinde. Bunları da burada yıkamadan arkadaşlar. Bunu da halledeyim bu elimin şeyini. Ondan sonra bunları yıkayayım. Tereyağı kalmış bak orada. Ayranımın bakın arkadaşlar yarısını döküyorum içine. Yarısını da bir başka şeyde kullanırım. Çünkü şey olur. Ekşi olur. Biraz da su koydum. Güzel, ben bunu bir şöyle yoğurayım. Hamuru toparladık. Az da olsun. Bak ondan ben nasıl bir tepsi ekmek çıkartıyorum şimdi. Şöyle mayalamayı bırakacağım şimdi. Canlarım, hamurum kabardı. O, o arada ne iş yaptım arkadaşlar. Ay evde ne iş bitiyor ne bir şey bitiyor ya. Şimdi ellerimi şöyle gene sizin gözünüzün önünde de yıkayın. Ellerini neye yıkamadınız dersiniz. Yıkadım. <laughs> Şöyle. Tavamı da aldım elime. Evet arkadaşlar. Tavamızı aldık. Şöyle. Tepsimizi bir güzel yağlıyoruz. Az ya hamurum zaten. Bismillahirrahmanirrahim.
Dedim ya katı sert bir hamur yoğurmayacağım diye. Ta şekillendireceğim ben bunları. Sade yapacağım arkadaşlar. Sade yapacağım. Üzerine hiçbir şey koymayacağım. Biraz ham, tava mayasını alıp yüz seksen derece fırında pişireceğim bunu artık. Canlarım, böyle tava ekmeği falan yaparken hızlı ayara vermeyin, olur mu? Ee, benim ayarım şu anda yüz seksende. yüz yetmiş hala bakın arkadaşlar, ayarım bakın. Bak yüz elli ile iki yüzün arasında, yüz yetmişte falan. Bunlar içine ala ala pişsin. Çünkü ben bunlarla yoğruldum arkadaşlar. Fan ayarında yapıyorum. Heh, bakın nasıl olmuş, nasıl kabarmış. Canlarım benim, soframı hazırlıyorum. Soframı hazırlamadan önce şimdi size ekmeğimi göstereceğim. Ekmeğim böyle arkadaşlar. Bir tane fotoğrafını çektim de. Şimdi bir de iç dokusunu göstereyim size. Ey maşallah maşallah. Yapın arkadaşlar ya, üşenmeyin evde. Çok da kolay, görüyorsunuz. Pıtırcık pıtırcık. Şimdi arkadaşlar ben bugün tavuk yaptım. Tavuğu haşlama yaptım canlar. Haşlamadan sonra güzel e, yarısını yaptım. Azıcık yağ koydum. Pul biber, to, e, toz biber, karabiber koydum. Ve tabağımı Kur'anlarda yapıyoruz ya arkadaşlar. Şu şekil. Böyle size ben bunu göstermek amaçlı. Çorbam ısınıyor. Soğudu, şu anda ısınıyor. Bunun üzerine pilav koyayım geleyim. Arkadaşlar biz bazen ara sıra canımız değişik bir şey çektiğinde bunu biz yaparız.
Çorbamı da göstereyim. Videomu kapat arkadaşlar. Hiç e, şeysiz. Mercimek çorbası blenderdan geçirme, salçasız. Eşim öyle seviyor. Şimdi soframı tekrar düzenleyeceğim. Biz e, turşu getireceğim arkadaşlar. Biz karnımızı doyuralım. Videom burada bitsin. Bugün çok güzel dolu dolu e, gün geçirdim. Dolu dolu bir video oldu bu. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizlerin olsun.